Günaydın. <laughs> Gerçi siz bunu izlerken akşam olacak ama olsun. Hepinize günaydın buradan. Bugün küçük günlük bir vlog çekmeyi düşünüyorum. Biraz çarşıda dolaşacağım. Ee, yılbaşından sonra hala bazı yerlerde indirimler devam ediyor. O indirimleri bakacağız birlikte. Biraz bir, bir arkadaşımla buluşacağım. Bir de Bahadır'la buluşacağım. <laughs> Sizi Bahadır'la da görüştüreceğim. Ee, onun dışında hadi bakalım çok yorulmadan güzel, eğlenceli bir gün olsun. Ama dışarı çıkmanın aslında üzücü tarafları da var. Yani dışarı çıktığımızda hani o yorulup o gezmekten <laughs> sonra, gezdikten sonra oturup bir yerde bir çay, bir kahve içememek gerçekten çok kötü bir durum. Maalesef ee, o biraz kötü oluyor ama olsun. Şimdilik bu da iyi. Büyük ihtimalle yani inşallah yakın zamanda Covid ülkemizden gider <laughs> de bir şöyle bir rahat bir nefes alırız. Arkadaşlar yaklaşık olarak bir saat bekledikten sonra <laughs> Büşra ile buluşabildim. Selamlar Büşra.
Bir saat evden nasıl çıkıyorum diye düşündüm ama ben.
<laughs> Evden o kadar çıkmıyor ki.
Unutmuşum evden çıkmayı.
Arkadaşlar bu arada size indirimler hakkında da bu videoda bir bilgilendirme yapacağım. Hepsini göstereceğim. Şimdi addax'a gidiyoruz. Bu arada çarşı aşırı derecede kalabalık. Korona olmasa bu kadar kalabalık olmayacaktı gerçekten yani.
Gençler, Hanife ne yaptı biliyor musunuz? Sırf hiç tanımadığı bir kız başındaki şapkayı beğendi diye şapkayı alıyor şu anda.
Ama sen de beğendin.
Hiçbir tereddüt etmedi.
Ama sen de beğendin.
Ben o kadar beğendim al dedim, almadı ama başkası beğendi diye alıyor.
Hiç tanımıyorum ama. <laughs> addax tam bir eşofman cenneti arkadaşlar gerçekten. Birazdan buradan Bahadır gelecek diye ümit ediyorum ama inşallah doğru yerinde bekliyorumdur. Hala görünen birisi yok. <laughs>
Merhaba, selam.
Arkadaşlar şimdi Bahadır işten çıktı, yanıma geldi. Biraz da onunla dolaşacağız değil mi aşkım?
Evet aşkım, beraber gezeceğiz şimdi.
<laughs> Çılgınlar gibi alışveriş yapacağız değil mi?
Hayır.
<laughs> Kimse yok bu arada. Bir yanlara girerken söyleyeyim.
Ne?
Kapatabilirsin. Arkadaşlar şimdi evimize mobilya bakacağız ama
Bakacağız sadece şu an. Böyle çok ucuza uygun bir şey verirse laps diye de alabiliriz, hiç belli olmaz ama eve evi tutmadan maalesef almak gibi bir hata yapmayız.
<laughs> almayız ya. Aynen.
Evlenecek kişiler varsa da tavsiye, evi tutmadan mobilya almayın abi. Sonra kalırsınız.
Ne bakıyorsun?
Şu webcamlerin yorumlarına bakıyorum internetten de çok dandik sanırım ya.
Boş ver aşkım, alma o zaman.
Bir de mesela neden baktı üç yüz lira, Trendyol'da yüz seksen lira aynısı.
<laughs> Peki aşkım, şunu tutar mısın?
Neler aldın yeni? Bana bir şey aldın mı?
Almadım. İstiyor muydun?
Bilmiyorum, düşünmen gerekiyordu bence.
Game of Thrones kitabı baktım, yokmuş.
Yok muymuş? Olsa alacak mıydın?
Alacaktım.
Bir tane benim. Diğer var.
<laughs> Bomboş her yer, bomboş. Maalesef oturmak yasak olduğu için alıp arabada yiyeceğiz. Bu da böyle kötü bir durum. Evet arkadaşlar, e, <laughs> günün sonuna geldik. O yüzden böyle birazcık hava karardı. E, birazdan size arka tarafı da gösteririm. <laughs> Böyle birazcık karardı. Maalesef pandemi nedenli olarak arabanın içinde yiyoruz. <laughs>
Güzel oldu bence ya. Arabanın içinde yemek yemiş olduk yani.
Değil mi? Nostalji geldi bana da.
Aynen.
Eskiden öyle yapıyorlarmış ya.
Kelim nasıl belli oluyor ama şurada. Var ya, ışık da tam oraya vuruyor ya.
Aa evet.
Senin de şuradan kelim belli oluyor bak. Şaka şaka.
<laughs> Bugün Bahadır birazcık yorgun, o yüzden onu çok konuşmuyor. Ee, evet bu şekildeydi.
Video izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve videolardan haberdar olmak için de kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, her hafta bir video atıyorum. Bu arada ne olursunuz kanala abone olun. Artık e, yani bir yıldır yapacağım. Yani yaklaşık olarak bir yıla az kaldı. üç dört ay falan kaldı. Yani artık bir <laughs> yılda bin abonem bari olsun.
Olur olur. Siz abone olun, like atın. Biz daha çok video çekeriz size. Görüşmek üzere.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.